Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizinle beraber açılar konusunda örnekler çözeceğiz. Daha önce açılar konusunu anlatmıştım. Dinlemeyenler varsa aranızda açıp dinleyebilir. Peki şu anda konumuza gelelim. Bu konuda bu konuyla ilgili sorulara gelirsek eğer. İki tane paralel doğru vermiş bana. Yukarıdaki şekilde K ve M birbirlerine paralelmiş. K, M'ye paralelmiş. Bizim bildiğimiz şekilde. Peki buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakıyoruz A şıkkına. B ve F açıları yöndeş açılardır. Yöndeş açıları hatırlamaya çalışalım. Neydi yöndeş açılar? Kök, açının kökünden açının baktığı yöne bakıyordum değil mi? Baktığı yönler eğer aynıysa bu açılar yöndeş diyordum. Pekala hemen bakalım. B açısı ve F açısı. B açısının geldim şu kısma ne tarafa bakıyor? Hop buraya bakıyor değil mi? Peki F açısına geldim. Kök kısmından ne tarafa bakıyor? Hop bu tarafa bakıyor. İki çizdiğim ışın da birbirlerinin aynı mı? Aynı yöne mi bakıyor? Evet. O halde B ve F açıları yöndeş açılardır diyoruz. Doğru. B şıkkına geldik. F ve D açıları iç ters açılardır. İç ters açıları bir hatırlayalım bakalım. Sanki bu iki tane paralel olan doğrunun kenarları kapalı gibi düşünüyordum. Dikdörtgenin içinde kalan e, açılara iç açılar, dışta kalanlara dış açılar diyordum. İçte kalan ve iç ters olabilmesi için bu kesen doğrunun sağında, yani solundaysa diğeri sağında, sağındaysa solunda olmak zorunda oluyordu. Bana ne demiş? F ve D açıları iç ters açılardır. F ve D. Kapattım mı? Kapattım. Peki F açısı nerede? Burada. İçte mi? İçte. D açısı içte mi? İçte. Peki birbirlerinin biri sağda biri solda mı? Evet. O halde B, F ve D açıları nasıl açılarmış? İç ters açılarmış. Bu ifadem de doğru. C şıkkına bakıyorum. A ve G açıları dış ters açılardır. Ha, yine kapattım kenarları. Dikdörtgenin dışında mı kalmış A ve G açıları? A da G de dışında kalmış. Pekala şu kesen doğrumun A solunda, G sağında. O zaman hem dış hem de ters mi? Yani dış ters açılar mı? Evet. C şıkkım da doğru. Geldim D şıkkına. H ve E açıları ters açılardır. Ha, ne dedi bana? H ve E ters açılardır. Ters açı olsaydı H açısının ters açısı tam bunun karşısında. Sanki bir makas gibi düşüneceğiz. Bakın şöyle. Şöyle düşüneceğiz. Şu tarafın ters açısı burası. Buranın ters açısı burası. O halde H'nin ters açısı F, E'nin ters açısı G. Yani D şıkkımız hatalıymış ve cevabımızmış.
Yukarıda şekil, yukarıdaki şekilde A B C D'ye paralel demiş. A B doğrusu C D doğrusuna paralelmiş. Peki X kaç dereceymiş? Şöyle bir baktığımızda birazcık görmek zor olabilir ama şöyle çevirdiğimizde bakın. Hatırlayın, bizim iki tane paralel doğru çiziyorduk ve bunu kesen bir doğru çiziyorduk. Aynısı mı? Aynısı değil mi? Birazcık yan yatarak vermişler bize. Peki yine de görebiliriz. Peki nasıl yapalım? Şimdi baktığımız zaman şurası altmış derece değil mi? Şu kesen doğrumun solunda. Bakın kapattım mı? Kapattım. İçte mi bu altmış derece dikdörtgenin? İçinde. Peki bu taraf ne taraf? Sol taraf. Solunda altmış derece ise sağda altmış derece midir iç ters açılardan? Yani şu açım benim altmış derece midir? Evet, altmış derecedir. Peki ben biliyorum değil mi? Şu açımın tamamı kaç derece? yüz seksen derece. O halde diyecek miyim ben şu şekilde? yüz seksen iki x artı altmış derece eşittir yüz seksen dersem olay çözülür mü? Çözülür. Denklem çözeceğiz. Ne yapıyorduk? Artı altmışı karşıya atıyorum. iki x eşittir yüz seksen eksi altmışa. iki x eşittir yüz yirmiye. Peki her yeri ikiye böleceğim. X eşittir altmış dereceye. Peki bana kimi sormuş? X kaç derecedir demiş. Cevabım neymiş? altmış derece. Diğer bir sorumuzla devam edelim. Yine bu vermiş olduğumuz pratik bilgilerle ilgili sorular bunlar. Daha önceki konu anlatımımızda vermiş olduğumuz pratik bilgilerle ilgili sorular. Ee, bakalım soruyu bir okuyalım. Yukarıdaki şekilde A C D F'ye paralelmiş. Kim? A C D F'ye paralelmiş. Verilenlere göre D E H açısının ölçüsü kaç dereceymiş? Kimi sordu bakalım? D E H. Yani bana sormuş olduğu yer şurası mı? Şuradaki açım kaç derecedir diye bana soruyor. Peki bakalım bir. Buradaki açıyı bulabilmem için şuradaki açıyı bilmem mi gerekir? Hatırlayın biraz önce size makastan bahsettim. Ters açılar. iki x eksi on neyse burası da aynı şekilde bu, bu açıda bu açıya eş olmak zorunda. Yani iki x eksi on derece bu açımda. Peki iki x eksi onu nasıl bulabilirim? Nasıl bulabilirim? İki tane doğrum var mı? Var. Peki onu kesen bir doğru var mı? Var. Peki buradaki açım nereye bakıyor? Bir bakın bakalım. Yani şöyle bir bakış açısı var. Peki şuradaki açım nereye bakıyor? Kökünden böyle mi? E peki o zaman bunlar yöndeş açılar mı? Yöndeş açılar. Yöndeş açılar birbirlerine eş miydi? Eşti. O zaman ben şöyle mi diyeceğim? iki x eksi on eşittir x artı ona. He, ne çıktı karşımıza? Denklem çözme çıktı. Şimdi hemen yapalım. Bilinmeyenleri bir tarafa toplayacağım. Bilinenleri bir tarafa.
Peki x'i buraya atalım. Eksi onu da şuraya atalım. iki x, x burada artıydı, nasıl gelecek? Eksi x, kim kaldı burada? on. Buradaki eksi on karşıya nasıl geçecek? Artı on diye geçecek. iki x'ten x çıkarsa x kalır. on artı on ne yaptı? yirmi yaptı. Peki artık x'i biliyorum. Ama bana sorduğu şey şuradaki açı değil mi? Sadece x'i bulmam yetmiyor yani. iki x eksi on neyse bu açı ona eşit. O halde iki x eksi onu bulmam lazım. iki x eksi onu nasıl bulacağım? X'i yerine yazacağım. iki çarpı x'im kaç dereceydi? yirmi. yirmi eksi on diyorum. iki kere yirmi kırk eksi ondan cevabım otuz çıkacak. Burada da yine yukarıdaki şekilde A C paralel D F'dir demiş. A C D F'ye paralelmiş. Peki verilenlere göre D E H açısının ölçüsü kaç dereceymiş? Hangi açıyı sormuş bize? D E H, yani şuradaki açıyı sormuş değil mi? Buradaki açım kaç derece diye bana soruyor. Biraz önce çözdüğümüz soruya çok benziyor değil mi? Sadece burada birazcık daha farklı bir şey var. Onu görmemiz gerekir. Şimdi D E H açısını bilebilmem için benim kimi bilmem gerekiyor? X artı otuzu mu bilmem gerekiyor? Neden? Ters açılardan değil mi? X artı otuz kaç derece ise bu D E H açısı da o kadar derece yapacak. Pekala, ters açılardan bunun böyle olduğunu gördük. Şimdi gelelim buraya. üç x eksi on derece demiş. üç x eksi on derece, burası üç x eksi on derece ise ters açılardan yine şurası da ne yapacak? üç x eksi on mu yapacak? Pekala, burası da üç x eksi on tersten. Peki hatırlayın bizim pratik bilgilerimizden neler vardı? Hani bir harflere benzetme olayımız vardı. Şurada şuna bakın bakalım. Hangi harfe benziyor? Yan yatmış U'ya benziyor değil mi? U kuralımız vardı. Neydi? Şu köşelerdeki açıların toplamı yüz seksen derece yapacaktı. Hemen yazalım. üç x eksi on artı x artı otuz. Kaç dereceymiş? yüz seksen dereceymiş. Ee, hemen yapalım. üç x'te x'i toplarsam ne yaptı? dört x. Eksi on artı otuz toplarsam ne yaptı? Artı yirmi. Kime eşitmiş bunlar? yüz seksen dereceye eşitmiş. Pekala, dört x burada kalacak. Artı yirmiyi karşıya göndereceğim. Nasıl geçecek? Eksi yirmi olarak geçecek. Hemen devam ediyorum denklemimi çözmeye. Şuradan yazalım. dört x kime eşitmiş o zaman? yüz seksenden yirmi, yirmi çıkarsa kaç kaldı? yüz altmış derece kaldı. X'i bulabilmek için her yeri dörde mi bölmem lazım?
Peki o zaman x kaç dereceymiş? yüz altmışı dörde bölersem kırk dereceymiş. Fakat bana x'i sormuyor. Direkt hemen A şıkkına atlamayacağız. Bana sorduğu şey D E H açısı. Yani x artı otuz. Yani kırkın üzerine otuzu eklememi istiyor benden. Hemen bulalım. kırk derece, x'im kaç dereceydi? kırk derece. Kaç ekleyeceğim? otuz ekleyeceğim. kırk otuz daha kaç derece yaptı? yetmiş derece. Eğer burası yetmiş ise burası da yetmiş derecedir. Cevabım C şıkkı. Diğer sorumuzla devam edelim. Diğer soruda ne diyor? Yukarıdaki şekilde B A E C'ye paralel. B A şu doğrum, şu doğruya C E'ye paralel, E C'ye paralelmiş. Ve demiş ki bana B D A B E açısının açıortayı. Ha, bana açıortay dedi. Açıortay neydi? Bir açıyı iki eş parçaya bölüyordu değil mi? Yani şu açı kaç derece ise bu açı da o kadar derece. Peki soruya devam edelim. X kaç derecedir diye sormuş. Pekala. İki tane paralel doğru vermiş bana. Şu doğru, şu doğruya paralelmiş. Peki şöyle bir düşünün, hatırlayın bakalım. Şunu biraz ben uzatsam belki daha iyi görebilirsiniz. Şimdi iki tane paralel doğruda kapattığımda iç ters açıları hatırlayın bakalım. Neydi? Eğer dikdörtgenin içinde kalıyorsa iç, sağındaysa solundakine eşit oluyordu bu kesen parçanın. Burası yetmiş beş derece ise burası da yetmiş beş derece yapacak. Hemen buraya yetmiş beş derece yazalım. Pekala, burası yetmiş beş derece, burada sıkıntı yok. Açıortay özelliğinden burası yetmiş beş ise burası kaç derece? Burası da yetmiş beş derece mi? Evet, pekala. Şimdi geldim x'i bulmaya. X'i bulabilmem için şöyle bir bakın bakalım. Hangi özelliğim gözüküyor burada? Şu harfe bir bakın, tamam mı? Çizdiğim şeye iyi bakın. Şöyle hangi harfe benziyor? Hangi pratik bilgimize benziyor bizim? <clears throat> Hangi harfe benzettiniz? Yan yatmış bir U'ya benziyor değil mi? U kuralım neydi benim? U'nun bu köşelerinde bulunanların toplamı kaça eşit olmak zorundaydı? yüz seksene eşit olmak zorundaydı. Bu köşesindeki açı kaç derece? yetmiş beş artı yetmiş beş derece. Hemen şuraya yazalım. Şuraya çözümünü yapalım. yetmiş beş artı yetmiş beş, yani şu köşedeki açım artı buradaki açım kaç? X kime eşitmiş? yüz seksen dereceye eşitmiş. yetmiş beş ile yetmiş beşi toplarsam kaç yapacak? yüz elli.
yüz elli artı x eşittir yüz seksene. Şimdi ben bu x'i bulabilmem için yanındakinden kurtulmam lazım. yüz elli karşıya gidecek. X eşittir. Burada kim var? yüz seksen. Buradaki yüz elli nasıl yüz elli? Artı yüz elli. Buraya geçince nasıl geçecek? Eksi yüz elli olarak geçecek. X eşit olacak. yüz seksenden yüz elli çıkarsa otuz dereceye. Hangi çıkmış? A şıkkıymış cevabı. Bu soruda da yine benim pratik bilgilerimde vermiş olduğum özelliklerden bir özellik var. Direkt gözümüze çarpıyor zaten. Soruyu bir okuyalım. Yukarıdaki şekilde A B C D'ye paralelmiş. A B kime paralelmiş? C D'ye paralelmiş. Verilenlere göre X kaç dereceymiş? Pekala, hangi özel baktığımda şuradaki ifade hiçbir tane harfe benzemiyor, bir kalem ucuna benzemiyor. Ne demiştik biz? Zikzak zikzak çizilmiş değil mi? Zikzak kuralım neydi benim? Sola bakanların toplamı sağa bakanların toplamına eş olmak zorundaydı. Peki bu tarafa bakan kimler var? Bunlar mı var? Hemen şuraya yazalım. kırk beş artı üç x artı iki x. Kime eşit olmak zorundaydı? Sağa bakanlara. Sağda kim var? seksen ve yetmiş var. O zaman şöyle mi diyeceğim? seksen artı yetmiş diyeceğim. Peki toplayalım. Ee, kırk beş artı üç x iki x daha beş x eşittir. seksen yetmiş daha kaç yaptı? yüz elli yaptı. Peki bu kırk beşi ne yapacağım? Karşıya atacağım. Burada kim kaldı? beş x eşittir yüz elli. kırk beş nasıl gelecek? Eksi kırk beş olarak gelecek. Pekala devam ediyorum. beş x eşit oldu. yüz elliden kırk beşi çıkarırsam kaç kalır? yüz beş derece kalır. Peki hala x'im yalnız değil. Yanında beş var. Peki beşe böldüğümde x eşit oldu yirmi bir dereceye. Peki hangi şık cevabım? B şıkkı. Diğer bir sorumla devam edelim. Ne dedi bana? Yukarıdaki şekilde B A E D'ye paralelmiş. B A kim? Yani şu B A E D'ye paralelmiş. Verilenlere göre B C E açısı, yani bana X olarak göstermiş olduğu açı kaç derecedir demiş. Hemen hemen gördünüz değil mi bakar bakmaz? Hangi harf gözüküyor? M harfi değil mi? M kuralım neydi benim? Şurada bakın bir M harfim var. Neydi kuralım? İki tane bu köşedekinin toplamı bu ortadakinin ortadakine eş olmak zorundaydı. O halde hemen direkt diyebilir miyim? X eşittir elli artı on beşten X eşittir altmış beş derece. Cevabım kaçmış? A, çok da kolay bir soru. Özellikleri bildikten sonra.
Başka bir soruyla devam ediyorum. Peki burada da gördüğünüz üzere yine bir harfe benziyor. Hangi harfe benziyor? M harfine benziyor. Ne tarafta olduğu önemli değil, değil mi? Şu, şuna paralelse burada M'ye benzeyen bir harf çıkıyorsa M kuralımı uyguluyordum. Hemen yine de soruyu okuyalım bir şey var mı diye. Şekildeki B A yani şu paralelmiş kime? D E'ye. Peki A B C açısı kaç dereceymiş? elli dereceymiş ve C D E açısı iki x artı on dereceymiş ve bana sordu dediği şey B C E, B C D açısı da kaç dereceymiş? yüz yirmi derece olduğuna göre x kaç derecedir? Pekala, ne yapmam lazım? M kuralında neydi? Şu iki tane köşenin toplamı şu ortaya eş olmak zorundaydı. Hemen yazalım. elli artı iki x artı on kime eşittir? yüz yirmiye eşittir. elli ile onu topladım, ne yaptı? altmış artı iki x kime eşittir? yüz yirmiye eşittir. altmışı karşıya atacağım. Burada kim kaldı? iki x. Karşıda kim var? yüz yirmi. Artı altmış nasıl gelecek? Eksi altmış olarak gelecek. iki x eşittir altmış derece. X yalnız değil. Her yeri ikiye bölüyorum. X eşittir otuz derece. Peki bana kimi sormuş zaten? X'i sormuş. Cevabım otuz. Diğer sorumda da diyor ki yukarıdaki şekilde B E ve E D açı ortaymış ve A B C D'ye paralelmiş. Verilenlere göre X kaç derecedir? He, açı ortaymış. Kim? Bu bir açı ortay. Yani şu açıyı iki eş parçaya bölmüş. Bu ne? Bu da bir açı ortay. Bu da bu açıyı bu iki eş parçaya bölmüş. O zaman ben şu açıya A desem, bu açımda A mı olur? Aynı olmak zorunda. Peki bu açıya B desem, bu açıda B mi olur? B olmak zorunda. Bakın böyle sorular testlerde mutlaka karşınıza çıkmıştır eğer açılarla ilgili sorular çözdüyseniz ve sizi afallatabilecek bir soru. O yüzden bu soruyu dikkatli dinleyin. Şimdi ben burada hangi harfi görüyorum? Hepiniz görüyorsunuzdur. Mutlaka görüyorsunuz. Görünüyor çünkü bağırıyor ben buradayım diye. Hangi harf? M harfi. O zaman ne bu? M kuralından mı gideceğim? Bakın şimdi. İlk başta şuradaki M'ye bakın. Buradaki M'yi gördünüz mü? Gördünüz değil mi? Peki buradaki M'yi yapacak olursam eğer şu köşedeki açıların toplamı kime eşit olmalı? otuz dereceye. O halde şöyle mi diyeceğim? A artı B eşittir kaça? otuz dereceye. Pekala. Diğer M'yi görebilen var mı? Bir M daha var. İki tane M var. Şöyle onu da farklı bir renkle göstereyim size. Bakın.
Bu M'yi gördünüz mü? Evet. Peki bu M'nin köşesinde kaç var? iki A var açım. Peki bu köşesinde kaç var? iki B var. Peki kime eşitmiş bunların toplamı? X'e eşitmiş değil mi? Ortasına eşitmiş. Peki iki A artı iki B nasıl bileceğim? A artı B'yi biliyor muyum ben? Biliyorum. İki parantezini alırsam iki tane A artı B yapar mı X? Yapar. A artı B kaç dereceymiş? otuzmuş. iki çarpı otuz eşittir X'ten altmışmış X'imin derecesi. Cevabım D şıkkıymış. Son örneğimizle beraber bitiriyorum videomu. Burada da yine bir e, yine pratik bilgilerimizden bir şey var. Onu görmeniz gerekiyor. E, bir soruyu okuyalım önce. Yukarıdaki şekilde A C kime paralelmiş? D F'ye. A C D F'ye paralelmiş. Verilenlere göre B H E açısının ölçüsü, yani şu X olarak gösterdiği yer kaç dereceymiş? Pekala, ne yapacağım ben şimdi burada? Öncelikle burada hangi şekli görüyorsunuz? Kimileri M görebilir, kimisi de kalem ucu görebilir. M ile ilgili çok örnek çözdüğümüz için ben burada size kalem ucunu göstereceğim. Peki şöyle bir bakın bakalım şu işaretlediğim yere. Burada bir kalem ucu gördünüz mü? Evet, değil mi? Pekala, kalem ucu kuralını kullanabilmem için benim şuradaki açıyı bilmem gerekiyor değil mi? Pekala, nasıl bilebilirim ben buradaki açıyı? Bir düşünün bakalım. Şu tamamı şunun kaç derece? yüz seksen derece. E, elliyi vermişse ben buradaki açıyı bulabilir miyim? Yani yüz seksenden elliyi çıkarırsam eğer kaç dereceymiş? yüz otuz dereceymiş buradaki açım. Peki buradaki açım yüz otuz derece ise şu açım yüz otuz derece. Şurası x, burası da yüz on beş. Kalem ucunda kuralım neydi? Bunların hepsinin toplamı üç yüz altmış derece olacaktı. Şöyle mi demeliyim? yüz otuz artı yüz on beş artı x eşit olmalı kaça? üç yüz altmış dereceye. Hemen toplayalım. iki yüz kırk beş artı x eşittir üç yüz altmış ama x'i yalnız bırakalım bulabilmek için. X eşittir üç yüz altmış eksi iki yüz kırk beş yapacak. Pekala, buradan x eşittir beş, bir, pekala yüz on beş derece yapmış oldu. Cevabım neymiş? D şıkkıymış.